Merhaba arkadaşlar. B T Gönülleri nokta com olarak pek çok alanda sürdürmekte olduğumuz çalışmalarımıza hızla devam ediyoruz. Bugün D N S ayarı nokta com olarak mahkeme tarafından engellenmiş, e, sitelere D N S ayarlarımızı değiştirerek nasıl gireceğiz onları gözden geçireceğiz. Son zamanlarda Lig T V maçlarını izlediğimiz Free H D Soccer nokta net, e, internet sitesine mahkeme kararıyla erişim engellenmiştir. Bu siteye erişebilmek için denetim masasından A V İnternet, A V Paylaşım Merkezi, Bağdaştırıcı ayarını değiştirin sekmesine tıklıyoruz. Karşımıza yerel ağ bağlantısı sağ tıklayıp özellikler diyoruz. Açılan pencerede internet protokolü sürüm dört. Burada T C P altı ve dördü karıştırmadan dörde giriyoruz. Burada aşağıdaki D N S sunucusu adresini kullanarak girmemizi karşımıza gelen boş hanede en çok kullanılan OpenDNS D N S adresini yazıyoruz. Tamam diyerek onaylıyoruz. Tekrardan tamam'a tıklayıp pencerelerimizi kapatabiliriz. Şimdi sitemize F beş yaptığımıza girebiliyoruz. Bize b t gönülleri nokta com ve B T Gönülleri Facebook sayfasından ulaşabilirsiniz.
Gitmeye topu kaybetti.
İyi günler.
Bu.